Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi Kong geldi. Godzilla geldi. Mega Godzilla geldi. Hepsini biliyorsunuz. Ben buradan bir bootcamp'a atlayayım. İşte arkadaşlar. Mesela Godzilla enerji bırakıyor. Onları alıp kullanıyoruz. Bomba gibi. Sadece patlayınca insanı birazcık yakıyor. Arkadaşlar ama onu hemen geçiyorum. Kong modunu ilk defa oynayacağım. Ya, bootcamp'te çok güzel yarmış. Yani Kong yanından geçiyor. Oh, Kong'u da görürüz. Kong'un kristalini alıp kullanınca da hile gibi bir şey oluyormuşuz. Hile kadar oluyormuş. Zıplıyormuşuz, uçuyormuşuz. Çok hızlı gidiyormuşuz. Bunu ben deneyeceğim. O da pusuyor, ben de pusuyorum. Arkadaşlar burada oynamak zorundaydım. Görüyorsunuz. O çifti aldıktan sonra, bu pompalıyı aldıktan sonra o kolsuzlukla adamı nasıl vuramadıysam hala o anın şokundayım yani. O çatıdaki adam o yerinde duruyorken ben onu nasıl vuramadım. Şu an hala onu düşünüyorum arkadaşlar. Ama normaldi bence. Yani az önce bir kör olduk geldik. Hemen şu öndeki evde bir yer. Sağdan.
Öl. Öl be artık. Öl be. Çok kötü. Bir dakika. Şurada da adam var. Şurada da adam var. Siz ikiniz beraber çatışsanız. Keşke siz ikiniz çatışsaydınız ama. Ne? Arkadaşlar. O neydi? Tek gel. Tek gel.
Arkadaşlar bugün de geldi videonuz. Hadi bakalım. İyi, güzel güzel. Güzel, nice. Şu anda kaç? 8 kilim mi var? Bilmiyorum. Çiftle oynuyorum hala yani. O kadar otomatik silah gördüm. Niye değiştirmiyorsun? O Kong'tu değil mi? Bir tane QBZ vardı ya. Onu bir alayım ben. QBZ'i alabilir miyim? Nerede, şu aşağıda öldünüz değil mi siz? Tek loot var. Tamamdır arkadaşlar. QBZ'imizden aldık. Oo. Ne yapıyorsun be? Arkadaşlar. Kong çıldırdı. Elindeki helikopter miydi ya Kong'un? Sanki aşağıdan bir yerden ses aldım ben. Şuraya enerjilerini bıraktım. Kristalleri almam lazım da. Alıp kullanmam lazım o kristalleri. Hile gibi olabilmek için. Ama ya adam varsa orada. Hemen işaretleyelim orayı da. Arkadaşlar çatıda fazla durmak istemiyorum. Çünkü bir adam varsa, pusuyorsa bir yerde ve ben çatıda ölürsem hiç hoşuma gitmez.
Tamam. Gideceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ah! Sıktı. Sıktı. Enerjiyi aldı. Enerjiyi aldı. Kullandı ve geldi. Ne, ben de buradayım. Ben de buradayım. Gel gel. Gel beraber kapışalım. Vs vs. Aha, o ağacın arkasındasın, gördüm seni. Şurada mıydı ya? Orada bir yerdesin. Seni biliyorum. Orada bir yerdesin ve bana doğru geliyorsun şu an. Arkadaşlar hemen yan tarafa geçmem lazım. Konga mı sıkıyor ya? Aynen aynen, Konga sıkıyor. Bence. Kong sen de bir sus artık yani, garip garip sesler çıkartıyorsun ikide bir. Buradaki adam nereye gitti? Düşman vardı burada. Sıktın, hatta Konga sıktın o kadar. Bootcamp'in diğer tarafından adamlar geliyor. Aa, çok kötü. Bu yerden adam çıkmaz İnşallah. Kötü. Kong ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar ödüm koptu. Ödüm koptu.
Aldım kaskını, kaskını aldım, kaskını aldım, kaskını aldım. Ah! Arkadaşlar, ben ne yaptım? Şu adamdaki kolsuzluğu gördünüz mü? Eğimini azıcık oynatsaydı. Yani o adam eğimini birazcık oynatsaydı çok az. Ben şu an ölmüştüm ama. Arkadaşlar ölmedik. İnşallah da ölmeyiz. Ya ikinci ya üçüncü olmak istiyorum. Lütfen ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim. Arkadaşlar şimdi bakın, kayanın arkasında adam varmış gibime geldi. Arkadaşlar bir enerjimi içeceğim. Şuradan bir yerden adam gelmez inşallah. Ve hemen atlayalım arkadaşlar. Hop sudayız. Oh.
Suyun altından gitmeye çalışacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Benim önce alana gitmem lazım. Şu yaratık bana hiç gelmesin. Bulaşmasın istemiyorum. Yaratık yüzünden ölmek istemiyorum ben. Etrafından dolaşacağım ya. Buraya biri çıkmışsa %100 ölürüm. Şu evler. Ha, kapı kapalı. Diğer kapı da kapalı. Kimse yok gibime geldi. Ha, kapılar açıkmış. Kapılar açıksa tepe dolu. Demek. Yani arkadaşlar şöyle baksan şu önündeki sitede adamlar olabilir. Şurada adamlar olabilir. O en tepedeki kayalıklarda adamlar olabilir. Ne yapacağımı bilmiyorum şu anda, çok kötü. Yani oradan mı gitsem, şuradan mı gitsem? Yılan var bundan sonra büyük ihtimalle. Bu alandan sonra yılan olma ihtimalleri çok yüksek. Yılana ölmek de istemiyorum. Evde de kalamam. Her türlü yukarıya çıkmam gerekecek arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yılana ölürsek de ölürüz arkadaşlar. Aa, Kong'un kristalini almayı unuttuk ya. Of. Neyse, yapacak bir şey yok. Güzel oynadık. Bir dahaki videoda ama söz alacağım, Kong'un kristalinin ne işe yaradığını göstereceğim size de. Kesinlikle alacağım. Size söz veriyorum. Yapmayın işte, şunu yapmayın ya. En nefret ettiğim şey buydu arkadaşlar. Heh. Adam alan dışından geliyor. Neymiş kademesi? Platin 4. Alan dışından geliyor ve beni öldürüyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar ama videomuz güzeldi. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazlasını istiyorsanız Kong tarzı videoların beğeni atmanız benim için iyi olur. Kaç beğeni gelirse o kadar da video atacağım.
Birinci olamadık ama 9 leşimiz vardı yani. 9 leş benim için güzel. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Diğer videoda görüşmek üzere.